Tereyağıyla.
Tereyağla bun gibi kavuruyorsun onu.
Evet.
Kavurduktan sonra ondan sonra aşağı aldın mı şekerini de koyuyorsun ona.
Hı hı.
Ondan sonra koyuyorsun onu temiz
Bunu kavuruyoruz tereyağıyla.
Tereyağla bun gibi kavuruyorsun onu.
Evet.
Kavurduktan sonra ondan sonra aşağı aldın mı şekerini de koyuyorsun ona.
Hı hı.
Ondan sonra koyuyorsun onu temiz tülbent bezinin içine.
Hı hı.
Onun kenarlarını birleştirip gayet güzel bağlıyorsun ama sıkı bağlıyorsun.
İple Ha. Ha.
Çünkü çocuk emdi mi onu belki boğazına kaçar diye.
Hı hı.
Ondan sonra bağladıktan sonra tekrar ona uzun bir bağ. Eşiğin şeyi vardı. Kamera derdiler ona böyle uzun.
Önden, üstten değil mi?
Ha, ona bağlardı.
He, he, he.
Çocuğun ağzına doğru asardılar onu. Öyle emerdi, öyle uyurdu.
Hı hı.
Annesi de iş yapardı.
Hı.
Eskiden emzik yoktu. Vuruyorsun onu.
Heh. Bunu kavuruyoruz tereyağıyla.
Tereyağla bun gibi kavuruyorsun onu.
Evet.
Kavurduktan sonra ondan sonra aşağı aldın mı şekerini de koyuyorsun ona.
Hı hı.
Ondan sonra koyuyorsun onu temiz tülbent bezinin içine.
Hı hı.
Onun kenarlarını
Kavuruyoruz.